1 milyon dolarlık burs mu? Hey genç! Sen de payına düşeni almak istemez misin? Fırsatlar Avrupa'nın en büyük yurt dışı eğitim fuarında seni bekliyor. 25. IEFT fuarıyla sen de yurt dışında okuyabilirsin. Hemen ieft.com.tr'yi tıkla, online davetiyeni al, IEFT fuarlarına koş, bu sene hayallerinin üniversitesinde coş. 11 Mart Ankara Sheraton Oteli, 13 Mart İzmir Hilton Oteli ve yoğun ilgi nedeniyle İstanbul'da iki yakada. 15-16 Mart Harbiye İstanbul Kongre Merkezi ve 17 Mart Anadolu Yakası Kozyatağı Bay Otel'de. Yurt dışı eğitim ve kariyer için her şey bu fuarda. IEFT'nin sosyal medya hesaplarında da fırsatlar bitmiyor. IEFT'yi sosyal medyadan takip et, kazan. 25. IEFT Yurtdışı Eğitim Fuarlarına katılmak için online davetiyeni almayı unutma.